Şimdi sıra kimde Şevket? Şimdi Kara Erol'da. Ne iş yapar bu siyah Erol? Her türlü pis işi. Daha ziyade eroin işi. Öyleyse ona kazığın en büyüğünü atalım. Biraz zor ama atacağız. Kara unu eroin diye yutturacağız. Karbonatı eroin diye yutturalım. Daha iyi hazmeder. <laughs> Öyle olsun. Peki nasıl yutturacağız? Anlarsa... Tam karbonatı verirken polis baskın yapacak. Şevket, vallahi sende akıl yok. Oğlum, polisler bizi de yakalar. <laughs> Sahiden polis basmayacak oğlum. Teybe polis arabalarının sirenlerini kaydedeceğiz. Sarılmış gibi numara yapacağız. Biz de paraları alıp toz olacağız. Kara Erol'da numarayı öğrenince büsbütün kararır. Zenci olur. <gülüyor> <gülüyor> ne olursa olsun. Şimdi Sarıcalar'ın köşkündeki Bekçi'yi kafaya alalım. Sarıcalar Avrupa gezisinde. Bekçi'yi tanırım. Bir beş bin toka ettik mi... ...Bizi köşke sokar. Birkaç defa köşkü kullandım, zorluk çıkarmadı. Teybi doldurup, sonra Erol'u çağırırız. Önce Erol'a telefon ederiz. Çok iyi mal olduğunu söyleriz. Fiyat da ucuz olursa... Erol <laughs> da... Böylece... ...Tara Erol balıklama kazığın üstüne atlar. Şimdi... ...Sana yapacağımız planı iyice anlatayım. Bir hata yaparsak Karaerol aynı kaza ikimizi de oturtur. Kulaklarını aç beni iyi dinle. Kulaklarımı açtım Şevket. <laughs> Allah Allah. Oğlum anlatacaksan anlat. Yoksa kulaklarımı bırakıyorum. <gülüyor> <gülüyor> ne sinirleniyorsun ya? Bıraktım. Evet. Hı -hı. Sizi istiyorlar. Ben Erol. Erol abi, sana çok karlı bir iş getiriyorum abi. Saf eroin abicim. Mal elimde, bundan iyisini bulamazsın abi. Arkadaş, yanlış kapı çaldın. Ben namusuyla para kazanan bir tüccarım. Öyle kirli işlerden anlamam. Eroini görsem tanımam bile. Erol abi, ben aynasız filan değilim, korkma. Bak, sana bir olay anlatayım da inan. Neye inanacakmışım? İnanmazsan milyonlar kaybedersin. Ben de malı o zaman fırıncıyı boya satarım. Fırıncıyı da nereden çıktı? Şimdi beni dinle. Dinliyorum. Dinle abi. Dinliyorum abi. Dinliyor musun abi? Şöyle bakalım. Ha, şöyle yolu gel abiciğim. Ben de malı fırıncıyı boya satmaktan vazgeçtim. Mal kalite. Böyle malı dünyada bulamazsın abiciğim. Yeter ki sen parayı hazır Tamam mı? Anlaştık mı? Bana adresi ver. Bu sefer on bin isterim. Peki Rasim amca, istediğini veriyorum. Yalnız gelenlere kapıyı açtıktan sonra toz olacaksın. Merak etme Şevket, beni tanırsın. Sağ ol. Teybi nereye koyuyoruz? Arka o diye gel. Yapacaklarını biliyorsun, değil mi? Sen beni düşünme, işi berbat etme yeter. Senin yüzünden dayak yemekten perişan oldum. Her şey ezberinde değil mi? Ezberimde. Eyvah, basıldık, ben kaçıyorum! Dur oğlum, teypten çıkıyor bu sesler! Teybi kontrol ediyorum, telaşlanma! Şevket, ben bu numarayı bal gibi yedikten sonra... ...Kara Erol... ...Balsız yer! <laughs> Ulan her seferinde sahi zannediyorum. Tabi zannedeceksin... ...Numara sağlam... ...Hadi iş başına! Feyzullah bey! Evet, Kara Erol... Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de. Size evvela ailemi tanıtayım. Soyumla daima iftar ederim. Bu büyük babamın büyük babasının büyük babası. İlk defa eroini bulan adam. Bu da dayımın dayısının dayısı. Esrarın mucidi. Bu da eniştemin eniştesi. Morfini bulan adam. Görüyorsunuz ailem iyi ailedir. Şöyle oturup işimize bakalım. Büyük resimde görülen de ailenin yüz karası. Sigara bile içmezdi. Çok şakacısınız. Şogun! Şogun'u Çin'den getirdim. Bir eroin yapıyor. Hmm, i̇laç gibi. Şogun! Haça içi, içeriye ko, gele ko! Çince çabuk gel demektir. Selaminko, aleykümko. Para hazır mı? Evet, çantada. Eroin? Evet, çantada. Çanta? Çanta, Size itimadımız sonsuz ama müsaade ederseniz uzman arkadaş paketin bir tanesini şimdi kontrol edecek. Bu suretle eroinin kalitesini ölçmüş olacağız. Haçanma şu takiko faka basmasa. Faka basmasa bokoto yemişişko. Ey vahko. Şimdi ne diyor? Sade kahve içer mi diyor senin için. Kahve içecek zamanımız yok. Başla sarı Recep! Az sonra ne olduğu ortaya çıkar. Teybi ko, çalıştırdın ko? Evet Tiko. Hani ko düdüko? Niye ko çalmıyor ko? Bilmem ko. Ne diyor şimdi? Senin için çok kuvvetli adam diyor. Vurdum mu bu ayı deviririm. polis baskını! Teslim olun! Teslim olun! Kaçamazsınız! Size iki dakika müddet veriyoruz! Teslim olmazsanız ateş açacağız! Kaçalım! Nasıl olmuş, ha? Çok güzel! <laughs> Yahu Şevket, adına sağlık vallahi! <laughs> Sağ olun! Aynen polis gibi olmuş! <laughs> Yalnız bu Kara Erol denen herif bu numarayı yutar mı dersin? Aa, hem de kılçıklarınla yutar! <gülüyor> <gülüyor> Demek böyle öküzler de var dünyada? Ee, tabii! Ben neyi merak ediyorum Şevket, biliyor musun? Neyi, neyi? ...Paketlerdeki eroinin karbonat olduğunu anlayınca ne yapacak acaba? Bilmem ki ne yapacak! <laughs> Erol gibi enayileri hayvanat bahçesinde kafese koyup göstermeli. Elli kuruşa da seyrettir beni! <laughs> <laughs> Yahut da... ...Salatalık diye toprağa ekmeli. <laughs> <laughs> Bundan sonra Kara Erol'a... ...Karbonat Erol derler herhalde. Herhalde, karbonat <laughs> Erol, karbonat! <laughs> Yakalarsam... Geberteceğim sizi, geberteceğim! Karbonat fıçısına sokacağım ikinizi de! Şevket, Kara Erol... ...Karbonatları içmeye başlamış mıdır? Oho, <laughs> çoktan! <gülüyor> Şimdi sırada kim var? Bakalım! Dokuz, on, on bir, on iki... ...Döviz kaçakçısı Veysel... ...Papatya Oteli'nde adamları vardır. Otele Amerika'dan gelmiş gibi gideceğiz. Sen, Kayseri asıldı Amerikalı tüccar ayaklarında! Resepsiyonda bir çanta dolusu doları görünce... ...Telefonla Veysel'e haber verirler. O da anında damlar bulur bizi. Ondan sonra patlat tokatı! Böyle mi? Ne vuruyorsun lan? Sen patlat tokatı dedin! Öyle değil, böyle! Ha, anladım! <gülüyor> <gülüyor> Boyna dönüyorum. Bir türlü çıkamıyorum. Yürü, yürü. İki kişilik bir oda lütfen. Amerika'dan geldiğimiz için banyolu olsun. Ayak yolu da içeride olsun. Odalarımız süper konforludur merak etmeyin efendim. Şimdi... ...Arkadaşlara biraz para ver bakayım. Türk parası yok yanımda. Amerika'dan geldiğim için... <laughs> ...Dolar parası var. Tamam, döviz olarak ver. Al evladım. Teşekkür ederim efendim. Afiyet olsun. Siz yukarıda istirahat edin, oda numaranız 405. Oğlum, beylere odalarını göster. Lütfen beni izleyin. Hemen telefona sarıldı salatalık. Hem de nasıl? <laughs> Alo, Veysel Bey'le konuşabilir miyim? Veysel Bey İtalya'da. Peki, ben sonra ararım. Alo, Erol Bey'le konuşmak istiyorum. Benim. Ben Arif, Papatya Oteli'nin resepsiyon memuru. Ha, tanıdım. Çoktandır senden ses çıkmıyor. <laughs> Bazı işlerim vardı. Erol Bey, size bir iş getiriyorum. Yalnız komisyonumu isterim. Merak etme. Amerika'dan gelen bir müşterimiz var. Çantası dolar dolu. Çok zengin bir adama benziyor. İşinize yarar diye size haber vereyim dedim. Ya bu çok güzel. Birkaç gün önce yediğim kazın acısını böylece çıkarmış olacağım. Çok teşekkür ederim Arif. Sağ ol. Şevket, Veysel dediğin bu dolarları dolma gibi yutar mı? Yutmaz olur mu? Zaten yutmasa bizi buracıkta kuşbaşı gibi doğrar. Kasap mı bu Veysel? İnsan kasabı. Demek insan kasabı da oluyormuş, bilmiyordum. Bana bak, Veysel'i görünce sakın korkma. İri yarı biridir. Karbonat Erol gibi mi? Heh. Ona yakın. Ben aşağı inip etrafı bir kolaşan edeyim. Sen burada otur. Olur. Bizi arayan olursa ben lobideyim. Olur efendim. Çok benzer. Olabilir. Haber aldığıma göre yanınızda yüklü dolar varmış. Ben o dolarları bozabilirim. Eğer arzu ederseniz. Nasıl olsa bozduracağız. Ha siz olmuşsunuz ha başkası. Çok doğru düşünüyorsunuz. Kaç dolarınız var? Ee, siz ne kadar alabilirsiniz? On milyon kadar. Güzel! Ben yukarıdaki arkadaşıma haber vereyim, şimdi geliyorum. Yahu Şevket nerede kaldı? Vallahi bir saattir yukarıda canım sıkıldı, canım! Gelmedi mi bu adam? İster misin onun yerine karbonat Erol gelsin? Ne? Gelmesin mi diyorsun? O dangalak gelse daha iyi. Hemen kanıyor enayi. <laughs> Çok seviyorum keratayı. He? Çokun polis numarasını nasıl yutmuştu değil mi? <laughs> Sen ha? <laughs> Karbonat, canım kardeşim. Ben de senden bahsediyordum. Gel <laughs> seni bir öpeyim. <laughs> Geberteceğim seni. Lime lime yapacağım. Polisler geldi. Babanı kandır. <laughs> Vallahi polis. Bu sefer bu numaraları yutturamazsın. Abi! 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 Polisler! Yurun, oğlum. Durun, durun. gelin! <laughs> Çantayı da bıraktı enayi. Yiyelim. Ah, vallahi kara yer bu sefer çıldırmıştır. Herifin yüz milyonunu çarptık. Bizi yakalarsa derimizi yüzer. İstanbul'dan tüymek lazım ama nereye tüyelim? Bizim köye gideriz Şevket. Artık Emine ile evlenmem lazım. Ha! Tamam oldu. Sonunda bir işe yaradım be.